Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bu dünyaya gireceğim. İşte böyle bir dünya. Çok güzel. En sevdiğim yer burada bu. Şimdi oynamayı hemen yapıyoruz. Şöyle. Ben başlamışlar. Hemen ben de başlıyorum. Bakın arkamızda kaldı. Şu çizgi var ya, şuradaki ok. Okun ucu Minecraft'taki bak. Bence yan ona. O benim bak, şu benim. Onun isterseniz gözünüzle tabi edin, benim ne kadar hızlı olduğumu hiç kimse bilemez. Birinci bu. Koş. Koşli. Şuradayım. Herkesi geçtim bu arada. En baştan başladım ama. Allah kaç. Şu kadar saniye kalmış. Koş, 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 koş. Galiba bir tane daha var. Evet. Ne yokmuş. 4 saniye var. Şurada bak kapıda. Ben şöyle verelim. Umarım bana ödül geldi. Bu kadar. 3, 2, 1. Şuna basmazsak hızımı satmıyor. Bakın hızımı attı. Çok hızlı basmam lazım. Kaçıncıyım?
İlksin sanki. Beşinci misin?
Beşinciyim.
Ben ilk sandım seni.
Beşinciyim anne. Birinci bu. Şurada zaten gidiyor. Ama o kadar işte gidiyor ki. Hiç kimse yetişemez ona.
O da ne kadar hızlıymış.
Oyunun birincisi. Benim de şöyle petlerim var. Annem bak, bu petler bana hız veriyor. Bak şuradan göstereyim.
Bu kadar hız veriyormuş. Bu kadar. İkinciyi, birinciyi yaptım bak. Şuradan böyle gitmiştim, böyle gitmiştim. Buradan böyle geldim, buraya yaptım. Yeniden buradan başladım da. Ama hemen bitirebiliriz. Yani. Çok ıslandık. Kırmızıya da geldik. Bu kadar hızlı gideceğiz annem. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada para hiç vermiyorsunuz. Öylesine yani. 25 abonemişik. Bu kadar çok az abone mi olur? Anne kaç bin abone yapalım?
Bence şimdilik daha 500 olsun. 500 abone.
500. 500 abone gelir. 500 abone yapacağız, tamam mı?
Hadi bakalım. Hmm.
<gasps> Böyle bir araba yapmış kendisine. Böyle bir araba almış. Şuraya ben de binerim. Bak. Bindim aha. Aha bindim bak. Bindim. Şaka yaptım, binmedim bu arada. Hiçbir şekilde binmedim. Bu arada civcivlerimizi de unutmayın. Anne bak. Videomu yayınlayacağım ama.
Tamam.
Yayınlamazsam bir daha video çekmem. Bu arada like atmayı, abone olmazsanız yoksa bir daha video çekmem.
Bence de.
Uzun zamandır video çekmiyoruz. Yani bunu da yayınlayacak annem artık. Ne kadar videomuz varsa o kadar yayınlayacak. Şuraya gelmesini bekliyorum. Şu mor bak. Şu morun en altı. Şu. Şöyle yaptığım zaman bak böyle bu doluyor. Ama yanıma hiç kimseyi alamıyorum. Hep. Neyse.
Şu benim. Bakın buradayım. Buradayım. Bu kıyafetleri bak Roblox'umdaki kıyafetleri istiyorsunuz ücretsiz. Yani bu kıyafetler Roblox'taki. Böyle Roblox hiç vermiyorsunuz. Roblox falan vermiyorsunuz. Dur ben. Nerede? Oradayım. Çok ıslı. Niye ben bu kadar ıslı olmuşum ya? Bu kadar ıslı değildim bak. Hani oyun ilk başlarında şu doldum. Şu yılı kadar gelebildim pembe. Ama şimdi bak.
Aşağı mı düş?
Şuradan şöyle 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 gidebiliyoruz. Pet asıyor. Açıldı. Başla. Arkadaşlar annem civcivlere baktı. Civcivlere de göster. Ne yaptıklarını şimdi.
Dur şey, sen oyun oyna.
Buradan çıkacağım.
Niye?
Çünkü başka bir yere girmek istedim. Neye giyeyim anne? Sence daha bir şey yok.
Hmm,
Bir şey yok.
vallahi
Ne?
şu var ya, şuna gir.
Tamam.
Ne olduğunu da bilmiyorum ama.
Herkes böyle kaçtı oyundaki. Bu da güzel. Ne oluyor lan? Beni niye öldürüyorsun?
Aa, niye öldürüyorlar?
Benim gücümü hiç kimse bilmez. Top. Oh.
<laughs>
Oh, dayak yedim.
Yine öldürdüler.
Dayak yedim. Kaç. Aha. Bir şey buldum. Patlattı. Herkes alsın istediğini. Bu ne lan? Ya. Ya ben ne yaptım?
<laughs>
Şuradan alayım. Şunu al. Kafalarına fırlat. Öldür lan şunları. Ölün.
Kafama vurmayın. Lan! Bunu kim attı? Allah uçacak.
Aa.
Ana. Tüm öldü. O kadar çok attıkları için. Sizi öldüreyim ha. Adamın kafası uçmuş. Adam herkes. Yazık. Yazık adama. Yazık, niye mi uyuyorsun? Ah. Ah.
<laughs>
Yine düştü. Ağacı kim devirdi? Ağaç size ne yaptı? Oh oh, benim ne suçum var? Aa, bombayı atacağım. Aa, bomba geliyor. Bir ayağa kalkayım.
Sürekli ölüyorsun. <laughs> Elinde bombayla öldün.
Bombayı atacağım ha. İyi olmuş. Hepsini. Ben kaçıyorum. Adama vurma kardeş.
<laughs>
Ne kaldı Allah. Suda. Lan. Dur. Kaya delik attı. Su. Atmış. Bu ya.
Anam o eline aldı. Bombayı attığın adam.
Yok, o da aldı. Patlayacak hani. Patlat.
Allah. Kendi bombanla öldün.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>